Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Hemen başlayalım şu arada. Arkadaşlar bu videoyu caaafer için çekiyorum. Minecraft videosu aşırı beğenildi. O yüzden bu videoyu çok fazla çok fazla istedi. Ondan ben de bu videoyu dört beş kere aynı videoyu videoyu çektim çektim. Bir türlü gönderemedim ama bu video YouTube'da olacak. Vallahi olacak. Şu an bir H M C'den şey ne yapsam lan? Ee, Bedwars'a girelim. Bedwars'ta. Yani kişiler varsa Bedwars'a girelim. Bu el kazanamayız ama gene de girdim. Arkadaşlar bu arada e, söylüyorsunuz Hypixel'e girin diye. Hypixel'den zaten ben bu premium hesapları yani paralı almıyorum, bedava alıp onun videosu bu yayınlandıktan sonra gelecek. Ben bir de bu videoyu editleyebilirim. Hani arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle biraz göstereceğim ama sonra gösteririm. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yanda zil işareti var. Zile de tıklay tıklayın. Gravity mi? Aynen boş ver. İşte Gravity'yi de seviyorum. Yandaki çan işaretini de tıklayıp bütün bilgileri bana göndere tıklayıp kanaldaki bütün yani kanala gelen bütün şeyleri izleyebilirsiniz. Videodan ilk siz de ilk size yani bakabilirsiniz de. Bu arada adam geçti. Arkadaşlar bu arada daha demin bir sıkıntı yaşan, yaşadım. Abi şuradan geçilmiyor işte. Şuradan. Of! Of! Geçiyordum. Şuraya yakındı. Buralardaydı. Oh geçtim ha. Hiç geçemeyeceğim zannettim. İkinciyi yapalım. Oha! Bunu gör ben. Keşke ilk aşağıya baksaymışım. Buradan dön buraya. Abi tam bu böyle. Bak şimdi. Buradan atladık. Buraya direkt. Buraya.
Şuradan atladım. Şuradan. Atladım. Şuradan şuraya, hemen şuradan. Şuraya. Geçemedim ya. Abi nasıl geçemem? Arkadaşlar ses gelebilir, özür dilerim. Tövbe tövbe. Geçemiyorum. Bir dakika sonra bu arada bir şey olacakmış. Okuyamadım. Tövbe tövbe. Abi Allah'ını seviyorsanız ben de geçeyim şunu. Allah'ım ne olur geçeyim şuraya. Burada yarım yarım tama gidiyor herhalde bu. Yarım. Arkadaşlar bu arada gözlüklerden göremiyorum. Onları çıkaracağım biraz sonra. Zaten boş alanda niye gözlük taktım o var. Of abi çok zor. Burada arkadaşlar ben premium hesap vereceğim. İşte onları da internetten alacağım premium hesap arkadaşlar. C L X'ten alırım arkadaşlar, güvenilir. Parayla almıyoruz, bedava alıyoruz da yani çok güzel. Tövbe tövbe. Hop. Tövbe tövbe. Lan buradan nasıl geçeceğim ben? Geç. Abi bu çok zor. Of. Git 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 git. Su nerede? Su yok. Beyler su yok. Nerede? Game over. Thank you player. Su nerede ki? Oh Allah. Ne? Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bizim işaretimiz bye bye. Ay bizim işaretimiz bye bye. I love you.